Merhaba arkadaşlar, bir biber bahçemiz. Burada hobi amaçlı biber yetiştiriciliği yapıyoruz. Ve birkaç önemli püf noktadan bahsedeceğiz. Biber yetiştirirken çok fazla miktarda verim almak için yapılacak birkaç önemli nokta var. Özellikle budama, biber budaması çok önemli. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bu şekilde biberle budama yaptığınızda bütün yaz meyve toplamanız mümkün. Çok fazla miktarda verimli bir şekilde. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz biber yaklaşık 30 santimetre boya ulaştığında çatallaşma oluşturuyor. Bu çatallaşmanın oluştuğu yerin alt kısmındaki bütün yaprakları tek tek alıyoruz arkadaşlar. Ve çatala kadar olan kısımda hiçbir şey bırakmıyoruz. Sürgün, yaprak, çiçek. Hatta çatalın içerisinde oluşmuş olan çiçekleri, meyveleri, yine sürgünleri de alıyoruz. Ve buraya kadar tertemiz bir budama şekli oluşturuyoruz. Böylece arkadaşlar çatalda oluşmuş olan iki dallı biber kısımları hızlı bir şekilde büyüyecek, güçlü bir şekilde gelişecek ve burada fazla meyve verecek. Bu şekilde bir budama yaparsınız değerli dostlar, biberde verim elde edersiniz. Hem de hastalık ve zararlara yakalanmasını önlemiş olursunuz. Bu şekilde biberde doğru budamayı yapmanızı tavsiye ediyoruz.